Hocam, İslam'la tanışmadan önce e, hackerlık gibi illegal görünen meslek, e, meslekleri yapan kişiler olabiliyor. E, İslam'ı öğrendikten sonra e, bu mesleklerine de dair de tüm bilgi birikimlerini terk edip e, bu tarz çalışmaları bırakıyorlar. E, çünkü yaptıklarının doğru olmadığını düşünüyorlar. Cahiliye bakış açısı ile kötü amaçlar için kullanılan hackerlık gibi çalışmaların e, İslam ile birlikte faydalı işlerde kullanılması mümkün müdür? E, bu konularda bilgili olan kardeşlerin böyle çalışmaları tamamen bırakması mı, yoksa faydalı bir alana yönlendirmesi mi gerekir?
Evet. Yani şunu öncelikle hepimizin hatırlaması lazım. Allah Celle Celaluhu geçmişte peygamberleri kavimlerine gönderirken o dönemde insanların en iyi bildiği, en yaygın olan şey neyse peygamberlerine onun cinsinden bir mucize verdi Allah Celle Celaluhu. Mesela Musa Aleyhisselam'ın geldiği toplumda sihir çok yaygındı. Allah Celle Celaluhu Musa peygambere öyle bir şey verdi ki, öyle bir mucize verdi ki Musa Aleyhisselam bu mucizeyi yaptığında sihre üstün gelen, sihre benzeyen zahiren ve ondan üstün gelen bir mucize verdi. Çünkü Allah peygamberlerini insanların dikkatini çekecek ayetlerle ayetlerle gönderir. İsa peygamber geldiğinde şifacılık çok yaygındı, tıp çok yaygındı. Allah İsa peygambere işte dokunduğunda körlerin gözünü açan, dokunduğunda ölüleri dirilten, dokunduğu zaman deri hastalıklarını gideren bir mucize verdi İsa peygambere. Niçin? Toplumun dikkatini çekebilmek için. Peygamber edebiyat toplumuna geldi aleyhissalatü vesselam. Araplar söz insanlarıydı, şiir insanlarıydı. Allah Kur'an-ı Kerim'i peygamberimize bir ayet olarak verdi. Çünkü Kur'an-ı Kerim söz ustalığıdır. Yani söz sanatının en zirve halidir ki müşrikler de bunu kabul etmek durumunda durumunda kalmışlardır. Şimdi haliyle İslam için mücadele edecek olan insanların da dinin bu maksadından, gayesinden şu hükmü çıkarmaları lazım. Her çağda Müslümanların sahip olduğu araçlar o çağın insanının dikkatini çeken araçlar olması lazım. Yani bu çağda ne var? İnsanların dikkatini çeken yazılım var, kodlama var, medya var, işte hackerlık var mesela gibi. Bunlar bu çağın araçları ve müminlerin bu çağın araçlarına meşru daire içerisinde bu çağın araçlarına sahip olmaları sahip olmaları lazım. Şimdi bu hackerlık da bu alanlardan bir tanesi, bu çağla ilgili. Özellikle bir de şöyle bir durumun olduğunu da biliyoruz. Yani mesela Allah bize diyor ki وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ. O müşriklere karşı gücünüz yettiği kadar şey hazırlayın. Güç, kuvvet hazırlayın. وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ Ve besili atlar hazırlayın. تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللّٰهِ وَعَدُوَّكُمْ. Onunla kendi düşmanlarınızı ve Allah düşmanlarını korkutursunuz buyuruyor. Yani Allah'ın müminlere yüklediği sorumluluklarından bir tanesi hem müminlere düşmanlık eden hem de Allah'a düşmanlık eden insanları korkutacak bir güce sahip olmaları. Günümüzde artık insanlar mevcut orduları bir kenara bırakıp siber ordular kurmaya başladılar. Yani siber alana yatırım yapmaya başladılar. E, yapay zekayla robotlara yatırım yapmaya başladılar. Daha az e, harcamayla daha fazla verim alabilecekleri alanlara yöneldiler. Bu alanlar için özellikle böyle hacker gibi, yapay zekacı, yazılımcı, bu insanlar çok önemli hale geliyorlar ve ileride İslami mücadelede bunlar çok hayati bir öneme sahip olacaklar. Onun için bu tip becerileri olan insanların kesinlikle bu becerilerini terk etmemeleri lazım. Bir şekilde bu becerilerini İslam için kullanmak, İslam'a kuvvet olmak, kafirlere korku olmak için bu becerilerini kullanmaları lazım. Fakat burada şöyle bir problem var. Ben cezaevinde bir iki tane hackerla e, tanıştım. Sohbetle böyle olsa bir teşviki mesaimiz oldu. E, Bayrampaşa daha kapanmadan biz oradaydık. Orada işte bir bu bankaları boşaltan bir hacker e, vardı. O da bizim hemen aynı koridorda hücrede kalıyordu. Neyse onunla biraz tanıştık, böyle sohbet ettik. E, şimdi e, daha sonra Silivri'de bir tanesiyle tanıştım hakeza öyle. Şimdi bu çocuklar bu tip şeyleri gayrimeşru bir zeminde öğrendikleri için meşru olan alana kafaları çalışmıyor. Yani bütün bu bilgileri öğrenirken zihin öyle kodlanmış. Hep meşru, hep işte milletin maillerine girer nasıl bilgi alırım? Milletin banka hesaplarını nasıl boşaltırım? Yani hep şerre çalışıyor kafaları. Sen ne kadar onu meşru bir zemine çekmeye çalışsan da o tekrar kafa oraya gidiyor. Hocam diyor işte Yahudi bankalarını boşaltsak olmaz mı falan. Yani kafa bir türlü şeye gelmiyor. Meşru olan alana kafa gelmiyor. E, bu, bu birinci sorun. İkinci sorun, bu insanlar çok uyumsuz insanlar oluyorlar. Yani genelde böyle gece ayakta olan, gündüz yatan. E, böyle beslen, beslendikleri şeyler genelde e, gıdalar meşru olmayan, işte cipsle kolayla beslenen, böyle bir odaya kapanıp saatlerce paket paket üstüne sigara içen, böyle toplumun uyumsuz dediği insanlar oluyorlar genelde bu tip insanlar. Bunların böyle İslam toplumu içerisine girmesi, bir düzene tabi olmaları, uyumlu olmaları da çok zor oluyor. Ama her insanın bir imtihanı var. Bunların imtihanı da bu. Bir, kafalarını meşru alana çekecekler. Allah'ın haram kıldığı alandan çıkacaklar. Bu yeteneklerini meşru olan alanda kullanacaklar. İki, uyumlu olacaklar. Çünkü İslam'da bireysel hayat yoktur. İslam cemaatinin içerisinde, bir Müslüman toplumun içerisinde ona düşen görev neyse o alanda görev alacaklar. Bu kardeşlerimizin de arınması gereken, ıslah olması gereken alan, alan budur. Ama böyle bir yeteneği olan bir insan eğer varsa mutlaka ama mutlaka bu yeteneğini İslam için, İslam'a hizmet için kullanması lazım. Mesela siz daha iyi bilirsiniz bu dediğimi. Belki bazı abiler anlamayabilirler veya görmüyorlar. Şimdi İslam'a, İslami hizmetler veren e, sanal adresler sürekli saldırı altında. E, doğru mu? Yani bilmediğimiz, biz mesela bunu yaşıyoruz yani. Yani üç dört ayda bir başımıza geliyor böyle bir şey. Bir ordu saldırıyor şeyleri kapatmak için. Dersleri kaldırmak için, siteleri kapatmak için sürekli bir saldırı var. E, bu saldırıyı önlemek için e, şirketlerle çalışmanız gerekiyor ve dünyanın parasını veriyorsunuz bu insanlara ki sizin şeyinizi korusunlar. Yani onların da bir ordusu var. Ordularıyla sizin şeylerinizi koruyorlar. Bildiğiniz savaş gibi bir şey bu. Savaş gibi bir şey. E şimdi Müslümanların içerisinde bu tip yeteneği olan insanların hiçbir şey yapmıyorlarsa bile tevhid ehline yönelik yapılan bu saldırıları bertaraf etmek için bir çaba ortaya koymaları, bir çaba ortaya koymaları lazım.
Ee, umuyorum yani Allah Azze ve Celle böyle insanları hayra muvaffak kılar. O şerli zeminden onları alır, daha hayırlı bir zemine onları kaydırır. Ee, Allahümme amin.